Bir şeyim yok diyorum ya. İyiyim diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Ay çok komik şu an bu yaptığınız. Ya milleti ayağa kaldıracaksınız boş yere.
Eylül şu an itibariyle hastasın. Tamam mı?
Eylül ne oldu sana ya? İyi misin?
Bir şeyim yok. İyiyim. Şuradan kalkarsam daha da iyi olacağım.
Şş, Eylül.
Hocam ne oldu? Geçmiş olsun.
Bir şey yok. Bayıldım sadece. İrem, saçmalama, çek şunu.
Babama gittikten sonra oldu değil mi?
Hayır.
Kavga da ettiniz kesin.
İpek, bunları sonra konuşursunuz.
Evet. Geçmiş olsun Eylül Hanım. Şimdi bir bakalım.
Oğuz, saçmalama.
Bulunduğunda nasıldı?
Bilinci kapalıydı. Sonra kendine gelince biraz kafası karışıktı. Glasgow koma skoru on üçtü ama şimdi on beş. Sistolik kan basıncı da yüz on.
Ben buradayım. Farkındasınız değil mi? Ben bakacağım kendime, gerek yok.
Öyle mi? Ben ilgilenirim hastamla. Hadi. Evet, alıyoruz hastayı. Yahu Eylül kırpıştırıp durmasana şu gözlerini aç.
Ya sen de şunu çek suratımdan ya.
Bak çocukluk yapıyorsun şu anda. Bakamadım gözlerine. Ağzını aç.
Ya tamam, Allah Allah, canımı sıkmaya başladınız artık. Bir şeyim yok benim. Sinirlendim sadece, tepem attı, tansiyonum düştü o kadar.
Tabii tabii tepen attı, tansiyonun çıktı o kadar. Aç ağzını bakalım sen. Ağzını aç, dilini çıkar. Al işte, dilini ısırmışsın.
Isırmadım dilimi.
Bilinç kaybı sırasında dilini ısırmışsın Eylül.
Hop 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 nereye gidiyorsun? Dur bakalım bir dakika. Bak bakalım şuna. Görebiliyor musun?
Kendi imzamı tanıyabiliyorum Oğuz.
Tamam, güzel. Peki şu ikisi arasındaki farkı görebiliyor musun? Bu senin normal imzan. Bu da senin bugün hastaneden çıkmadan önce attığın imza. Al.
Ya sana felçin belirtilerini hatırlatmamıza gerek yok değil mi doktor?
Efendim? Acilden mi? Tamamdır, hemen geldim.
Dilin kanamış.